Buna değişke, buna değişke.
En başa, en başa, en başa.
نشكر رئيس بلدية Ankara Melih Gökçek على هذا العمل الخيري لل لشعب أمة Ceylanpınar، ونشكر رئيس بلدية Ceylanpınar Menderes Atilla على هذا العمل، نشكر كل القائمين على هذا العمل الخيري ويعطيكم العافية.
Suriyeli e, arkadaşımız e, özellikle bu iftar yemeğinin düzenlenmesinde Büyükşehir Belediye Başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'e çok teşekkürlerini bildirdiler. Çok e, şükranlarını bildirdiler ki bizim için böyle ensar e, e, görevi yaptılar. Biz muhacirlere ensarlık yaptılar. Türkiye'ye teşekkür ettiler. Melih Bey'e teşekkür ettiler. Melih Başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımız Melih Gökçek'e ve e, Ceylanpınar Belediye Başkanımız Menderes Atilla'ya çok teşekkür ve şükranlarını bildirdiler.
نشكر رئيس بلدية أنقرة مليح كوكتشك، ونشكر رئيس بلدية راس العين الرئيس Menderes Atilla على هذا العمل الخيري، ونقول لهم كل عام وأنتم بألف خير بهذا الشهر المبارك، إن شاء الله يكون مبارك علينا وعلى الشعب التركي بتركيا، ونشكرهم كثيرا وشكرا.
Tercümesini bu mübarek Ramazan ayında e, biz muhacirlere, Türkiye'de bulunan muhacirlere ensarlık görevi yapan e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Büyükşehir Belediye, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek'e çok çok şükranlarımızı e, ve sevgi saygılarımızı sunuyoruz. Bu arada vesile olan ve bu yemeğin tertibinde burada da bize misafirperverliğinde de misafirperverliğinde e, kusur etmeyen Ceylanpınar Belediye Başkanımız Menderes Atilla Bey'e de çok çok teşekkür ve şükranlarımızı bildiriyoruz dediler arkadaşlar.
Bugün Ramazan ayının dördüncü günündeyiz. Ve e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek Başkanımız e, bizi Ceylanpınar Belediyesi olarak kardeş belediye ilan etti. Ve bu konuda da her türlü maddi manevi her zaman yanımızda olduğunu teyit etti kendisi. Ve bir vesileyle dedi ki burada e, yaklaşık e, kırk elli bin tane Suriyeli mülteci kardeşlerimiz var. Bundan dolayı biz de size buraya bir günde bin kişilik iftar yemeği e, teminat, temininde bulundu. Ve sağ olsun başladık. E, halkın da büyük teveccühünü kazandı. E, yaklaşık günde bin kişilik bir iftar yemeği veriyoruz. Yemeklerimiz de en güzel yemek neyse dedi ki bu kardeşlerimize biz evimizde ne yediksek bunlara da aynısını yedireceğiz. Allah'a hamdolsun. Burada güzel bir birliktelikle beraber Ceylanpınar Belediyesi olarak bu işi organize ettik. Finansmanını Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Melih Gökçek Başkanımız yaptı. Ve bu konuda hiçbir e, şeyden kaçınmadı, masraftan. En güzeli neyse onu yapalım dedi. Biz de başladık. Hamdolsun bu dördüncü günde her gün bir mahallemizin iki E, sokağında veya caddesinde e, iftar sofrası açacağız. Ve bu bundan dolayı da mahalle halkı, Ceylanpınar halkı ve Suriyeli kardeşlerimiz de çok memnun kaldılar. İnşallah bunun devamı da gelecek. Bundan dolayı da Ceylanpınarlı kardeşlerimiz ve Suriyeli kardeşlerimiz, biraz önce de e, onların da röportajını aldınız. Onlar da çok büyük memnuniyet gösterdiler ve burada öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Başbakanımız Binali Yıldırım'a ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek'e ve Ceylanpınar Belediye Başkanımız Sayın Menderes Atilla büyük şükranlarını sundular ve çok teşekkürlerini sundu. Sağ olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Allah başımızdan eksik etmesin. Uzun adam, doğru adam, AK Parti ile beraber inşallah daha güzel şeylere başaracağız. Daha güzel hizmetlere bu insanlarımız her türlü en, en güzel hizmete layık inşallah. Onu da başaracağız. Çok sağ olun, saygılar.